Diyabetik insanların spor yaparken dikkat edeceği bazı noktalar var. Birincisi, çok aç karnına, özellikle insülin kullanıyorlarsa çok aç karnına spor yapmamaları. Çünkü bu durumda kan şekerinin düşme riski var. En iyi zaman yemekten iki saat sonraki zamandır insülin kullanan hastalar için. Fakat diğer insanlar için eğer insülin kullanmıyorlarsa yemekle olan ilişkisi ve açlık durumu pek fazla önem taşımaz. İkinci bir konu da su tüketimi. Özellikle sıcak havada spor yapılıyorsa diyabetli insanlar tıpkı diğerleri gibi ama belki biraz daha fazla su tüketiminin yeterli olmasına dikkat etmeliler. Bu hem spor performansları hem de sağlıkları açısından önemli bir durum. Uzun süre spor yapılacaksa ve yoğun spor yapılacaksa hekimlerine danışarak insülin dozlarını ve ilaç dozlarını ayarlamaları gerekebilir. Ama bunların hepsi yaptıkça alışılan, yaptıkça öğrenilen şeyler. Sadece insülin dozları ayarlanacak diye spor yapmayan ya da insülin dozları ayarlanması gerektiği için kan şekeri düşebilir diye spor yapmayan pek çok insan var. Bu son derece kolay. Birkaç kere spor yaptıktan sonra hangi insülini ne kadar azaltacağınızı ya da artıracağınızı kesinlikle hastanın kendisi de karar verebilir. Dolayısıyla deneyim çok önemli sporda. Spor yaparken doktora danışmak, ondan fikir almak ama yine de hastanın kendi deneyimi, kendi vücudunda sporun nasıl etki ettiği konusunda bilgi sahibi olması, deneyim sahibi olması önemli.